Kotex kadının eserini sunar.
Ben zaten küçük bir gelindim. İçimde bıraktığı bir ukde vardı. O yüzden o gün yemin etmiştim. Ben bir gün bir yere geldiğim zaman bütün kız çocuklarının benim gördüklerimin hiçbir tanesi çocuk yaşta evlendirilmeyecek. Bunun için mücadele edeceğim demiştim.
Yaşayabildiğine şükrediyorsunuz bazı insanların. Bir de üzerine bir şey koyup da başkalarına yardım edebilince insan helal olsun oluyor.
Seçime bir ay kala.
Hı hı.
Zaten bütün çevre bu girişkenliğimden dolayı insanlara destek oluyorum. Su kesildi, koşuyorum. Elektrik kesildi, gidiyorum.
Zaten muhtar gibiymişsiniz öncesinde de.
Bütün yani ondan sonra zaten insanlar bana muhtar lakabı takmıştılar. Muhtar ana aşağı, muhtar abla aşağı yukarı. Pazara giriyorum, muhtar abla.
Zor oldu ama değdi. Çünkü hiç pişman olmadığım bir iş yaptım. Hatta arkasında duracağım bugüne kadar yaptığım en iyi şey diyebilirim.
Aldım o kutuyu, çağırdım. Muhtarlığın kapısına onu yapıştırdım. Geldiler, onu oraya taktılar. Ondan sonra dilek şikayet kutusu. O kutuya 80 tane ihbar geldi. 80 tane ihbar. Yani 80 tane hayata dokunduk ve 80 tane hayatı hayata bağladık.
Kotex kadının eserini sundu.